Arkadaşlar, Kemal abimiz geliyor.
Oppan Gangnam Style. Gangnam Style. Oppan Gangnam Style. Gangnam Style.
Ne arıyorsun oğlum? Kaçırdım. Belli. Geç yerine.
Şimdi ben buraya neden çıktım? Niçin çıktım? Nasıl çıktım? Bunu izaha gerek yok. Gördünüz, yürüdüm, çıktım. Ama çıkmamış da olabilirim. Çıkmışsam çıkmışımdır, çıkmamışsam çıkmamışımdır. Görünen köy uzakta değildir. Buraya çıktık da sonradan çıkmadık mı dedik? Bunlar bir takım uydurma laflardır. Sahi ya, ben buraya neden çıktım? Kim çıkarttı ulan beni buraya?
Çok gelme bu tarafa. İleri doğru kay.
Oğlum, sen hiç aynada suratına bakmadın mı ha? Ne var lan suratında? Bu surat bende olsun, kadınları ayağına kapandırırım, yalvartırım.
Seviyorum de.
Oh no.
Seviyorum de.
No.
Seviyorum de.
No, no, no.
Ben yetim, ben yetim, vay. Zoruna mı gitti kardeş, zoruna? Bilemez ki insan çıkar yarına. Allah'ım neydi günahım?
On üç yaşında bir kardeşim var. Seni ondan bile kıskanıyorum. Kıskanıyorum. Kıskananlar çatlasın. Kıskananlar çatlasın. Kıskananlar çatlasın.
Hadi gel, hadi gel.
Kes ulan! Ben adamın ciğerini söker, sote yaparım. Bumbarından kokoreç, işkembesinden de tuzlama. Nigar'ı arıyorum, Nigar'ı.
Söyleyeyim mi, söyleyeyim mi, söyleyeyim mi, söyleyeyim mi? Buldum aradığın aşkı söyle. Bulamadım, bulamadım.
Eğer ruhlarımızı ortaya koyacaksa, senin ruhun da benim ruhum ortaya gelecekse, Allah'ın üstüne yemin ederim ki senin ruhun benim ruhumun önünde hiç çeker tevbe ister.
Bırakın gelsin, bırakın gelsin, gel hele gel gel. Ameno, ameno, lancire, lanciremo, dorime, ameno,
İstiyorsanız ben size fıkra anlatırım. Ortak inşaat yapaydı. Ofli, Bayburtlu, Rizeli. Düşünebiliyor musunuz? Bu grubu ortak inşaat. Sabahlı inşaat yıkılıyor. Rize'de ağlaya gitti demirim çeliğim. Bayburtlu ağlaya gitti kumum çakılım. Ofli de ayak ayak üstüne iyi ki değil çimento komadık yoksa abla gibi.